Merhabalar. Bu sefer gecenin yarısından sabahın ilk ışıklarının doğmasına yakın bir vakitteyiz. Ana kitabımızda Hücurat diye bir chapter var. Chapter bölüm demek. Evet, ana kitabımızın belki de hani sorsam böyle bir chapter var mı diye, Hucurat diye bir chapter var olduğunu bilirsiniz sanırım birçoğunuz. Evet. 12. ne diyelim buna? 12. madde. Evet. Çünkü bazı şeyler hayatımızda o kadar çok farklı metaforik anlamlar taşıyor ki. Yani mesela eğer ben desem ki 12. sure Hucurat suresi 12. ayet, ya işte falan hani Kur'an-ı Kerim, din, bildiğimiz şeyler. Doğru. Bildiğimiz şeyler. Ama ben bilmiyorum. Dolayısıyla benim gibi bilmeyenlere birlikte mütalaa etme şeklinde bu çalışmaları yapıyorum. Haddim değil ama ne yapayım? Evet, 12. madde ne diyor şimdi? Hucurat suresi. Az laf çok iş. Ey iman edenler! Bir kere iman edenlere sesleniyor. Dolayısıyla iman etmiyorsanız önce iman edip etmeyeceğinizi düşünün. Ona göre dinleyin. Yoksa dinlemenize gerek yok yani. Nasıl olsa iman etmiyorsanız büyük oranda da dinlemiyorsunuz demektir. Ya da tersini söylersek dinlemiyorsanız iman etmiyorsunuz demektir. Yani sonuç olarak herkesin imanını Allah da bilir. Fazla da yine uzatmadan özür dileyerek devam edeyim. Zannın birçok çeşidinden sakının. Yani ben bu Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini birkaç kere bir okudum. Mealini yani. Ben Türkçe bildiğim için. Ya sanki ilk kez okuyormuşum gibi geldi bana. Çok oluyor böyle. Ey iman edenler! Zannın birçok çeşidinden sakının. Çünkü zanların bir kısmı günahtır.
Şimdi daha maddenin 1, 2, 3, 4, 5 cümlesinden birini okudum. Şok. Bakın işleyelim ne diyor? Zannın birçok çeşidinden sakının. Demek zannın çeşitleri varmış. Hani olur ya şöyle dedi, böyle dedi, şunu demek istedi. Ben onun bakışından anladım. O beni sevmiyor falan. Buna bir sürü çeşit, daha çeşit çeşit şeyler. O öyle yapmıştır. Niye öyle yapmıştır hanımefendi ya da beyefendi, niye öyle yapmıştır? Canım bugüne kadar hep öyle yaptı. Demek yine öyle yapmıştır. Ben onu bilmez miyim falan. Zannın birçok çeşidinden sakının. Çünkü zanların bir kısmı günahtır. Bu arada hani demek zan bize günah olmayan bir nedenlerden dolayı da verilmiş. Hani uyanık olma babında gibi. Dinimize, milletimize, vatanımıza zarar gelmesin, ailemize zarar gelmesin diye hani insanın içinde var olan bir kapasite bu zan. Hani zannedeceksin ki hani oradan darbe yediğin zaman ben bunu hiç düşünmemiştim demiyorsun çerçevesinde. Fakat işte tam da bu noktada Mephisto, Mephisto derken şeytanı kastediyoruz. Ya da ön yargılarımız, korkularımız, evet korkularımız, karşıdaki kişiden korkumuz, o korkumuzun iç dünyamızdaki uyandırdığı şeyler, şunlar bunlar. Zannın kötü tarafına doğru bizi yönlendiriyor. Bu da ne oluyor? İlişkileri bozuyor, iletişim bozuyor. Bu da ne oluyor? İlişki, iletişim bozukluğunun arkasından depresyona gelir, şusu busu gelir. İşte psikiyatrideki birçok gördüğümüz hadise. Olayın iç yüzünü iyi araştırırsak birçok şey hiç başlamadan engellemiş oluruz. Evet. Devam ediyor ikinci cümle. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Hadi başlayalım bakalım. Şu andan itibaren ömrümüzün sonuna kadar ne olacak yani? 50 sene olsa ne olacak? Yıl 2017, 50 sene sonra 2067. 50 sene yaşayanlara söylüyorum. Yaşayacak olanlara. Gıybet etmeyiverelim yani. O kadar zordur ki o. Tutamazsın kendini yani. Knockout etmek, kendini belli bir yere yükseltmek, karşıdakini sıfırlamak, diğerinin gözünde onu küçük düşürmek. Neler neler. Kendini haklı çıkarma, egomuzu haklı çıkarma falan. Gıybetin aksine çok kazanç gibi gözüken aslında kayıp tabii. Yani şeyler var.
Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesetini dişlemekten hoşlanır mı? Be, ölmüş kardeşi bırak, biraz bayatlamış et bile yemek olmaz ya, kokar. İşte bundan hemen tiksindiniz. Hı. Ölmüş kardeşine. Var ya bir film, neydi o? Yürüyen ölüler falan, hani böyle yürüyorlar. Allah korusun. Yani ölünün şeyi bile soğuk bir şey yani. Evet. Öyleyse Allah'ın azabından korkun da bu çirkin işten kendinizi koruyun. İrade. Kalp, ruh, vicdan mekanizmasından irade şimdi devreye girdi. İradeni kullanacaksın ve kendini koruyacaksın diyor. Allah tevvaptır. Bak hemen arkadan müjdeyi de veriyor. Yani Rabbimiz tevvaptır. Yani tevbeleri kabul eder. Rahimdir. Bak. Şimdi iki isim var. Rahman, Rahim. Rahman dünya yönüyle şefkatli, merhametli bildiğim kadarıyla. Rahim ahiret yönüyle şefkatli, merhametli. Evet. Zaten Rahim ismi daha ziyade bildiğim kadarıyla yine iman edenler. Hani öbür dünyada nasip olacak. Zaten dikkat ederseniz maddenin 12. maddenin başında da ey iman edenler demişti. Evet. Netice-i kelam. Ya fazla da uzun şeyleri malum çağımızda sosyal medyada falan hani böyle bir saniyelik şeyleri seviyoruz. 3 saniye, 5 saniye, 10 saniyeden sonrası sıkıyor falan. Hele böyle yavaş yavaş konuşunca, ama bir konuyu fehmetmek için de, yani anlamak için de, onu iyice kafamıza oturtmak için de denken düşünmek, erklehren açıklamak ve anlamak falan gerekiyor yani. Evet. Şimdi ne diyor? Zannın birçok çeşidinden sakının. Demek ki zannın birçok çeşidi varmış. Çaktırmadan yaptığımız, kendimizin bile farkına olmadan yaptığımız zanlar. Bu zanlar bizim insanlarla olan ilişkilerimizi negatif yönde etkiliyor. Evet, negatif yönde etkiliyor. Yani ha bana bunu demek istedi. Dün bana şu hareketi yapmıştı. İşte o yüzden şimdi de böyle yapıyor. Ben onun yanına gidersem bana böyle yapacak. Ne yapayım? En iyisi onun yanına gitmeyeyim. Hadi başladı işte. Kopukluk başladı. Kopukluk, ayrılık, firak. Bizim hanım evde zaten yemek yapmaz. Sabahtan akşama kadar oturur. Ondan sonra bir de akşam geldiğimde ben o kadar çalışmışım. Aç bir bitap. Öyle bir halimiz olacak. Bak zan. Ne biliyorum, belki de sana mis gibi bir yemek hazırladı. Ya da evde her zaman yemeklerimiz var zaten falan. Yani birçok şey. Zannın birçok çeşitten sakının. Patron bana şunu demek istiyor. Patron beni işten çıkaracak. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani birçok yani iletişim kopukluklarının Yani kaynağı diyelim, evet kaynağı. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Biz de günahtan, yani hatadan sakınmalıyız. Yani hatadan niye sakınmalıyız? Hata zaten hani bizi yanlışa götüren bir şey. Yani bir yol. Yani eninde sonunda hoş değil. İkinci bölümde ne diyor? Gizli halleri araştırmayın. Hadi. Evet. Hem dedikodunun başı hem de sana ne ya gizli hallerden? Değil mi? Sana ne? Yani mesela bir gün Hazreti Ömer halifeliği zamanında işte toplumun stratejisi olsun, toplum güzel olsun diye inceliyor tabii. Yani duyuyor ki bir yerde birileri alkol içiyor, gidiyor evin tepesinden bir delikten bir yerden bakıyor. Diyor gördüm siz diyor, siz alkol içiyorsunuz. Ha, onları yakalıyor bak işte yakalandınız. Hani ceza vermek için de bak yapmayın bu yanlıştır manasında olabilir. O da diyor ki aşağıdaki de o da sahabe tabii yani. Alkol içen de sahabe. Diyor ki ya Ömer diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki insanın gizli halini araştırmayın de siz niye böyle hani böyle biz burada bak evimizdeyiz siz tepeden bize bakıyorsunuz yani. Hazreti Ömer derhal biliyorsunuz yani o büyük ne bileyim sanki böyle fevri öfkeli gibi ilk fıtratı sahnesi yani ilk fıtratı fevri olan zat hemencik geri adım atıyor. Çünkü ikinci bir fıtrat, ikinci bir kişilik özelliği geliştirmiş. Geri adım atmasını biliyor, öfkesine hakim olmasını biliyor. Evet, birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Gıybeti hayatımızdan çıkarmaya ne dersiniz diyorum. Hadi bakalım bir şey başlatalım yani. Ne bileyim. Bütün dünyayı yayılan bir şey. Etmemeye çalışalım. Evet. Ha bu arada yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden bir tanesi Hazreti Ayşe diye hatırlıyorum radıyallahu anh. Yani diğer bir eşi için Hazreti Safiye radıyallahu anh olabilir mesela. Artık nedense hani hanımlar arasındaki kıskançlık mı neyin nesi ne olduğunu da bilemiyoruz. Öyle denmez de. Neyse işte onun boyu kısa demiş. Yani birisi için kısa demiş. Peygamber Efendimiz yüzünü eksiltmiş. Ne kötü bir laf ettin demiş yani. Ne kötü bir laf ettin. Yani oyun boyu kısa ya kısa. Yani bunu bu bile gıybetse eğer gerisini siz düşünün. Evet. Sonra burada ölmüş bir kardeşinin, üstelik kardeşinin etini dişlemeye benzetiyor. Hemen bak tiksindiniz değil mi diyor sonra da yani. Bizi de tanıyor Rabbimiz. Tiksindiniz değil mi diyor. Tabi bugüne kadar yaptıklarımız geliyor bu sefer. Bu da büyük handikaplardan birisi. Ya işte dağ kadar yapmışız. İşte birkaç kürek daha olsun gibi. Daha birkaç kürek kum ne olur? Hayır. Azıcık bir şey dahi olmasın. Hatta öleceksek bile 15 gün sonra son 15 gün gıybetsiz geçirelim. Bu yüzden de tevvaptır. Yani tevbeleri kabul eder. Rahimdir, merhametlidir. Ben onun merhametini şöyle anlatayım. Ama tabii şeytan Yani onun merhametine sığınıp da bizi iyi yöne gitmekten, günahlardan, hatalardan sakınmaktan, pozitif şeylere doğru yönelmekten alıkoymasın. Ama yine de anlatacağım yani reca babında. Reca babında. Ama havf da yani korku babı da olmalı. Kapısı yani. Şimdi reca kapısından biraz bahsedelim. Yani mesela bir anne ya da bir babasınız yani ya da olacaksınız. Ya da bir evlatsınız, bir kardeşsiniz. Kardeşinizi, evladınızı, babanızı, annenizi. <coughs> Anne baba olarak düşünürsek çocuğunuz. Ateşe atar mısınız? Ateşe. Ne ateşe atması? Parmağının ufacık bir noktası yansa hemen yüreklerini soplar. Siz evladınızı ateşe atmazsınız. Allah bizden daha çok seviyor. Bizim evladımızı sevdiğimizden bizi daha çok seviyor. Evet yani şey değil ama tabii ilahi ahlak demek ki yerine göre cehenneme de insanı göndermeyi gerektiriyor. Bir de hakka çok önem veriyor. Hak. Karşıdakinin hakkına girmeyeceksin. Girmemelisin yani. Şimdi psikiyatrist Heisen Hoca niye bunları anlatıyor? Hı? Niye? Ne alakası var? Ben imam mıyım? Ya da rahip miyim? Neden bunları anlatıyorum? Din adamı mıyım? Bunlar, bu maddeler bizim kullanma talimatımız. Onun için anlatıyorum. Bizi psikiyatrik rahatsızlıklardan koruyan reçeteler. Onun için anlatıyorum. Bir hikayeyle konuşmamı bitireyim. Oldukça uzattım, kusura bakmayın. Hikaye şu. Bir tane gelin kayınvalidesinden bıkıyor. O kadar dayanılmaz hal alıyor ki onu bu dünyadan kaldırmak istiyor. Ve o günde işte böyle zehirlerle uğraşan büyücü gibi bir kadına gidiyor. Hani ünlü çıkmış bu konularda. Bana bir zehir ver diyor, kayınvalidem istemiyorum artık. Büyücü kadın ona bakıyor. Diyor ki al sana ufak bir şişe veriyor. Her gün yemeğini birkaç damla damlat. 30 gün sonra kayınvaliden ölecek. Gelin evin yolunu tutuyor. 30 gün boyu da damlatıyor.
Yani daha doğrusu 30 gün boyu olma hedefiyle damlatmaya başlıyor. Bir gün, iki gün, üç gün derken sonra diyor ki ya nasıl olsa kayınvalidem ölecek. Bari bu kadının ömrünün sonunda bir tek o biliyor ya, iyi davranayım. İyi davranmaya başlıyor. O iyi davranınca kayınvalidesi de ona iyi davranıyor. Gelinim benim ne güzel, bak kızım bana bakmıyor, gelinim bana bakıyor falan. Oo, gittikçe iyileşiyor yani. Ömrünün sonu yani artık 30 günün sonuna doğru yaklaştıkça gelin kayınvalidesini sevmeye başlıyor. Kayınvalidesi de gelini sevmeye başlıyor. Bak zannı ortadan kaldırdılar. Yani birbirleri hakkında zan yaparken birbirlerine iyi davranmaya başladılar. Neyse 24-25 derken artık o kadar yani arkadaş gibi oluyorlar ki fakat bu arada gelinde hem bir vicdan azabı hem üzüntü vazgeçiyor öldürmekten. Ne gerek var? Niye öldüreceğim ki ben böyle bir kayınvalideyi diyor. Koşturuyor büyücü kadına, iki gözü yaşlı, 2-3 gün kalmış. Eyvah diyor, ben diyor vazgeçtim, çok büyük bir hata yaptım. 2 günde kaldı. Ne olacak, bir panzehiri falan verse bana ver diyor. Büyücü kadın da demek büyücü diyoruz ama hani iyi birisiymiş herhalde. Diyor ki ben kızım sana su vermiştim diyor. Sen onun yemeğine su damlatıyordun diyor. Ön yargılarımız, korkularımız, yan tutmalarımız ortadan kalktığı zaman, hele bir de zanlardan ve gıybetten uzak olduğumuz zaman insan ilişkileri ne kadar güzel oluyor. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Bir hatalı mı arıyorsunuz? Bakın benim. <laughs> Bir düşman var, o da benim demedikten sonra, ki realitede budur. İnsanın nefsi ve Mefisto içerideki insanın en büyük düşmanıdır. Mücadele edilmesi gereken en önemli varlık diyelim. Evet. Olmaz. Kendinizin yargıcı, başkalarının avukatı olun. Pollyanna gibi de olsa, hani polyannacılık falan deyip onu küçültüyorlar ama olaylara güzel yönden bakmaya çalışın. Evet. İyi günler diliyorum.